Canını sıkıyorlarsa söyle bilek ha.
Ya yok. Yeni geldik diye sindirmeye çalışıyorlar. Halledemeyeceğim bir şey değil. Gökhan abi, senden ricam beni düşünme. Ben bir şekilde burada başımın çaresine bakıyorum. Sen dışarıda mahallemize göz kulak ol. Çocukları koru, kolla. Hepsini bir arada tut. Abi ben yıllarca bunun mücadelesini verdim.
Sen merak etme Savaş'ım. Hepsi benim kardeşlerim. Mahallen de benim mahallem. Her şey yolunda çok şükür. Yeni bir mekan açtık. Adana'nın tüm ahalisi oyuna geliyor. Büyüyoruz. Çocukların P R T'leri de yok çok şükür. Cihat'ın da keyfi yerinde. Selamı vardı sana.
Abi kumarhane risk değil mi ya? Başınıza bir ton iş alırsınız ha.
Ya yok ya, sen takma kafanı.
Ya nasıl takmayayım abi, canlı para dönecek. Kim girecek, kim çıkacak? Bak bir ton sıkıntı.
Ne yapaydım Savaş? Bedolarla kasap, cahillerle bakkal dükkanı mı açaydım? Bence olması gereken buydu. Neticede memleketi dengede tutuyoruz kardeş.
İyi abi. Sen bilin. Bronşit olmuşum bu oğlum.
Geçmiş olsun kardeşim.
Eyvallah sorma.
E işte lan. Da, ye ye.
İyi oldu valla. Çok, çok ters oldu. Para için de sağ ol. Çocuklar çok ters o.
İnşallah dışarıda durumlar yolundadır abi.
Yolundaymış çok şükür kardeşim.
Bir çay versenize. Ne yaptın abi? Bizim durumumuzu konuştun mu? Yapayaklar bir şey.
Vallahi konuşmadım azadım. Kendi kuyruğumuzu kendimiz keseceğiz baba. Başlarında bir ton iş var. Bir de biz eklemeyek. Çıkmadı değil mi bugün? Masum. İyi misin kardeşim? Kardeş, bak böyle yalnız kaldıkça kendine daha çok bunalıma sokarsın. Yapma böyle. Sen güzel gönüllü, delikanlı bir adamsın. Salma kendini. Hadi, hadi çık yataktan.
Biraz müsaade abi. Biraz müsaade.
Tamam kardeşim. Tamam.
Bu mu benimki? İhtiyaç sahibi mahkumlar var. Sen biliyorsun kim kimdir. Sana zahmet dağıt bunu kardeş.
Tamam abi, Allah razı olsun.
Allah sizden razı olsun.
Abi ben senin kardeşinim. Müsaade et. Müdürü de o baş gardiyan olacak yavşağı da serin Malta'ya.
Olmaz Azat. Her şeyin bir oluru var baba. Herkesle ters düşülür. Ama devletle düşülmez kardeş. Yapacağız. Bir şekilde yapacağız. Geç otur.